Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Craftworld'u yeniden oynuyoruz. Part ikisini çekiyoruz. Şöyle hemen arkadaşlar bu sefer oyunuma girelim. Bu sefer arkadaşlar ben dünyamı sildim. Başka bir ev oluşturdum. Ve o evde arkadaşlar benim tavuğum var bildiğin. Pardon, ne tavuğu? Tavşanım var. Evet arkadaşlar. Şimdi size evimi göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bu benim evim. Ne kadar da camsız bir ev. Ama merak etmeyin, içinde meşale var. Deniz Ali. Şu Z'yi yapamadım arkadaşlar. Z'yi Minecraft'ta tam yapamadım. O yüzden Deniz Ali yazdım. Neyse. Şimdi arkadaşlar işte böyle bir ev. Şimdi evimizin bekle. Hop, hop. Evimizin size göstereyim. Şimdi arkadaşlar, bu arada arkadaşlar karakterime bakın. Süper kahraman gibi. <laughs> Süper kahraman gibi karakterim var. Evet. Neyse. Burada arkadaşlar bakın bir sürü meşale var. Cam yok. Cam yerine meşale. Lan bu merdiveni kurulmuş oğlum. Arkadaşlar burada fırınım var, yatağım var, çalış çalışma masalarım var, büyü masalarım var, bir de sandıklarım var. Sandıklarıma da işte böyle gereksiz eşyalarımı koyuyorum. Şu mesela merdiven artık işimize yaramıyor. Bunu kaldırabiliriz. Şu havuçlar arkadaşlar ne diyerseniz onlar benim tavşanımın tavşanımın havuçları. Bakın arkadaşlar tavşanımın adı Patrick. Patrick. Gel oğlum. Gel. Bakın arkadaşlar tavşanı elime aldığım gibi yanıma koşuyor. Bak. Bakın arkadaşlar şey yaptığınız zaman bana böyle kalp çıkarıyor. Size böyle kalp çıkarıyor. Patrick. Denizli oyun ailesi sizi çok seviyor. Seni çok seviyor ha. Biliyor musun? Ben de arkadaşlar bir tane tavşan koydum. Tavşanımı arkadaşlar ben böyle birazcık çite koydum. Çünkü ara sıra kapıyı açtığım gibi evden çıkıyor. çıkıyor. Bir keresinde yapmıştım yanlışlıkla. Kapıyı açmıştım, bir anda evden çıkmıştı. O yüzden böyle dedim bir çit, çitte tutayım. Kaçmasın diye. Böyle işte artık çitte tutuyorum. Lan.
Evet. Abi gece oldu mu ya? Geçenlerde ben baktım iki saat gece olmuyordu. Bakayım gece oldu mu, ona göre yatacağım. Ha, yavaş yavaş güneş batmaya başlamış bak. Petri'ye de zaten demin akşam yemeğini verdik. Sabah kahvaltısını da vereceğiz yarın. Yani sabah kahvaltısı derken sabah kahvaltısı havucunu vereceğiz. Bu da arkadaşlar kılıcım. Bu elmas kılıç mı? Bekle. Ben arkadaşlar elmas kılıç alacağım yani. Evet, elmas kılıç. Evet. Uyuduk. Evet. Sabah kalktık. Sabah kalkar kalkmaz ilk önce ben bir tavşanıma yemeğimi vereceğim arkadaşlar. Unutmadan. Hemen şöyle. Gel. Gel Betrik. Biraz daha yaklaş yaklaş. Heh, tamam. Havucunu verdik. Birazdan öğle yemeğini de vereceğiz. Ama arkadaşlar o öğle yemeğini yiyene kadar, sabah kahvaltısını bitirene kadar biz birazcık avlanmaya çıkalım. Böyle işte koyun, keçi falan avlayalım. Abi inemiyorum. Lan inemiyorum. Arkadaşlar buraya üç tane merdiven yapacağım. üç tane merdiven. Belki o zaman inebiliriz. Hop, şu meşaleyi kıralım. Bunu da kıralım. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar. İşte bu da böyle bir ev. Şimdi birazcık tabi arkadaşlar bakın kılıçla bir vuruşla öldürebiliyorsunuz bu arada arkadaşlar Minecraft'ta bunu. Dün ben arkadaşlar Minecraft'la ilgili çok fazla video izledim. Kaç gündür, kaç yıldır Minecraft oynamıyorum. Minecraft animasyonları izlemiyorum. O yüzden dedim bir geçmişi hatırlayalım diye. Artık oyununu da oynuyorum işte. Hop. Bir sürü koyun oynuyoruz. Domuza bak. Hop. Gel lan buraya. Püh. Allah. Abi bu bebek. Bu yavru da, bunu öldürmeyeceğim. Bu yavru.
Büyük olanları öldüreceğim. Tavukların, keçilerin, koyunların. Yok da Minecraft'ta keçi yok. Doğru ya arkadaşlar. Bu Minecraft'ta keçi yok arkadaşlar. Biraz da inek öldürelim ya. Hep çok tavuk keçi öldürdük. Hop. İnek. İnek. Ne kaçıyorsun lan? Aa. Gel bakalım. Sen etini evde pişirip yiyeceğiz. Bize öyle kolay kolay geçemezsin. Senin etini evde pişirip yiyeceğiz. Şu tavuğu da gel bakalım. Bu tavuğu arkadaşlar elle iki vuruşta öldürebilirsiniz. Kılıçla da tek bir vuruşta. Aa, bu yavru. Bunun işini bitirmeyeceğim. Bu normal koyun. Bu tipe bak. Allah'ım. Allah'ım arkadaşlar çok tatlı ya. Ulan da arkadaşlar besleyeceğim ya. Et vereceğim buna, bekleyin. Şuraya arkadaşlar bir fırın koyalım. Ha doğru ya, inekler ot yiyerek beslenirler. İnekler böyle yani çimen tarzı bir şey vermek lazım da. Minecraft'ta şimdi hiç ot yok. Hmm. Ot tarzı bir şey var mı Minecraft'ta? Ha, ot. Gel bakalım inekçik. Bunu sana vereceğim. Ee, niye yemiyor? Neyse arkadaşlar, bunu arkadaşlar tavuk eti verelim biraz. Sonra arkadaşlar buraya da tavuk etlerini koyalım. Evet, şimdi birincisi pişiyor. Arkadaşlar. İkincisi de pişiyor. Evet, bu kadar. Ama pişen etlerimizi almadık. Et yer mi ya inekler? Yok lan, inekler niye et yesin? <laughs> İnekler tavuk, e, yok işte ot. Böyle işte çimen bitki gibi şeyler de beslenir. Neyse artık arkadaşlar, bunu da ben yerim yani. Bunu da ben yerim, ne olacak? Ama Minecraft'ta yaratıcı modda bir şey yiyemiyorsun. O yüzden ben bu eti boşuna aldım. O yüzden arkadaşlar evime gidip bunu sandığıma koyacağım. Ama ilk önce İlk önce bu. Koyunu arkadaşlar. Koyunu da arkadaşlar tek bir vuruşta öldürüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bütün hayvanlar böyle yana düşüp ölüyor ha. Hayvanlar, insanlar, Minecraft'taki hepsi böyle yana düşüp ölüyor. Direkt böyle yana böyle doğru böyle kendi atlıyorlar, hop ölüyorlar. Futbolcular gibi onlar da bazen öyle yapıyorlar. Neyse arkadaşlar. Biz bunları hem sandığımıza koyalım. Hem de e, tavşanımıza Petri'ye yemeği, yemeği verelim. Evet. Patrick. Ne yapıyorsun? Gel. Hop. Öğle yemeğini verdim. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz de Minecraft'ta oynuyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Minecraft oynayanlar yorumlara yazsın. Minecraft oynayanlar yorumlara oynuyorum yazsın. Minecraft oynamayanlar da yorumlara oynamıyorum yazsın. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelin. Videomuza like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Sizi de çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.